Uzun bir aradan sonra yeniden Megabayt gündem ile karşınızdayız. Lafı fazla uzatmadan geçtiğimiz hafta gündemde neler yaşanmış bir göz atalım. Ayrıca kanalımıza abone olarak, videomuza yorum ve beğeni atarak bize destek olmayı unutmayın lütfen. Sony Avrupa, PlayStation Plus abonelerine Ağustos ayında sunulacak oyunları resmen açıkladı. Bu ayın listesinde PlayStation 4 ve PlayStation 5 kullanıcıları için 3 farklı oyun var. Geçtiğimiz aylara göre sönük bir ay gibi görünen Ağustos ayında daha önce çıkan sızıntılarda olduğu gibi Hunter's Arena Legends, Plants vs. Zombies Battle for Neighborville ve Tennis World Tour 2 ücretsiz olarak veriliyor. Oyunlar 3 Ağustos'ta indirmeye sunulacak. Bu tarihe kadar Temmuz ayının oyunlarını kütüphanenize eklemeyi de unutmayın. Temmuz ayında A Plague Tale Innocence, Call of Duty Black Ops 4, WWE 2K Battlegrounds ve Virtua Fighter 5 Ultimate Showdown oyunları verilmişti. PlayStation tarafından devam edelim. Sony'nin 9 ay önce piyasaya sürdüğü yeni nesil oyun konsolu PlayStation 5 birçok eleştiriye rağmen peynir ekmek gibi satmaya devam ediyor. Sony, PlayStation 5'in satış sayısını açıkladı. PlayStation 5 tarihin en hızlı satan PlayStation konsolu oldu. Sony yaptığı resmi açıklama ile PlayStation 5'in 18 Temmuz itibarıyla 10 milyon adet satışı geçtiğini belirtti. Bu istatistik PlayStation 5'i Sony tarihinin en hızlı satan oyun konsolu yapıyor. Tüm dünya genelinde yaşanan stok sıkıntısına rağmen bu sayı oldukça yüksek. Yapılan açıklamaya göre Sony stok sıkıntısı konusunda ilerleme kaydettiklerini ve herkesin rahat bir şekilde PlayStation 5 alabileceği günü sabırsızlıkla beklediklerini söyledi. Boston Consulting Group dünyanın en yenilikçi şirketleri araştırmasının sonuçlarını duyurdu. 2021'in en yenilikçi şirketleri arasında ABD merkezli şirketlerin hakimiyeti sürüyor. Ayrıca COVID-19 aşısı geliştiren şirketlerin listedeki yükselişi de gözlere çarptı. En yenilikçi 50 şirket listesinde ilk 5 sırasıyla Apple, Alphabet, Amazon, Microsoft ve Tesla olarak karşımıza çıkıyor. Geçtiğimiz yıl listede 3 firmanın yer aldığı ilaç sektörü bu yıl 10 firma ile listeye girdi. Alman şirket BioNTech ile birlikte koronavirüs aşısı üreten Pfizer 10. sıraya yükseldi. Geniş listede COVID-19 aşısı geliştiren Johnson Johnson, Moderna ve AstraZeneca da yer alıyor. Boston Consulting Group 2021'de inovasyonu temel öncelik olarak belirleyen şirket sayısının %10 artırarak %75 gibi rekor bir seviyeye ulaştığını belirtiyor. Amerikan şirketlerinin domine ettiği listede tam 27 Amerikan şirketi var. Geçen yıl bu sayı 25'ti. Avrupalı şirketlerin sayısı ise 4 eksilerek 11'e düştü. En yenilikçi 50 şirketin 4'ü ise Çin'den. Ancak analistler gelecekte Asya ülkesinin listedeki varlığını genişleteceğine inanıyor. Gallup'ın her yıl düzenlediği Duygular Anketi'nin bu yılki sonuçları da belli oldu. Bu yıl sonuçlarda pandeminin etkisi gözlerden kaçmadı. Sonuçlarda Türkiye'nin hiç iç açıcı olmayan sonuçları da ortaya çıktı. Dünyanın en sinirli, en endişeli, en huzurlu, en fazla gülen ülkelerin sıralandığı listede Türkiye, en sinirli ülkeler arasında zirveye oynuyor. Pozitif duyguların en fazla görüldüğü ülke El Salvador'ken bu pozitif duyguların en az yaşandığı ülke Türkiye oldu. Türkiye sonuncu sırayı Lübnan ile paylaştı. Bu sayının altına inen tek ülke 2019 yılı sonuçlarıyla Afganistan'dı. Ancak Afganistan bu sene ankete katılmadı. Fiziksel acı hissetme, endişe, üzüntü, stres ve öfke gibi negatif duygularda gözle görülür bir artış yaşandı. 2019 yılında 31 olan puan 2020'de 32'ye tırmandı. Yine anketten önceki güne göre yanıt veren katılımcıların %40'ı endişe ve stres, %29'u günün çoğunda süren fiziksel acı, %27'si üzüntü ve %24'ü öfke hissettiğini belirtti. Negatif duygulardan sadece öfkeye bakacak olduğumuzda 2020'de bu duyguyu en fazla yaşayan ülke Irak oldu. Irak'ı takip eden ülkeler sırasıyla Türkiye, Lübnan, Tunus ve Mısır oldu. Aynı yıl dünyanın en huzurlu olan ülkelerine gelecek olursak birinci tahmin etmiş olabileceğiniz gibi Finlandiya oldu. Finlandiya'yı bu alanda sırasıyla İzlanda, Uruguay, Portekiz ve Estonya takip etti. Covid-19 neredeyse 2 yıldır tüm dünyada etkisini sürdürmeye devam ediyor ve milyonlarca insanın ölümüne sebep oldu. Birçok semptomunu öğrendik ve virüsün hastalık sonrası da devam eden sonuçları oldukça kötü. Son yapılan araştırmaya göre COVID-19 sonrası görülen sonuçlara bir yenisi daha eklendi. The Lancet adlı dergide yayınlanan araştırmaya göre COVID-19 geçiren insanlarda zeka düşüşü yaşanabiliyor. Özellikle hastalığı ağır geçiren, hastanede yatan hastalar iyileşmelerine rağmen 7 puana kadar kalıcı IQ düşüşü yaşayabiliyor. Imperial College London ve Cambridge Üniversitesi'nden bilim insanları Ocak-Aralık 2020 döneminde COVID-19 geçirmiş 12.689 kişinin de bulunduğu 81.337 kişilik büyük bir grubu araştırmaya dahil etti. Bilişsel kabiliyetleri ölçmeye yönelik bir testten geçirilen katılımcılardan virüsü daha önce taşımış ve hastalanmış olanlar soruları yapmakta diğerlerine nazaran daha çok zorlandı. Özellikle hastaneye yatırılan ve ventilatöre bağlanan hastaların bilişsel becerilerinde ciddi bir düşüş olduğu ortaya çıktı. Katılımcılarda en göze çarpan sorunlar ise beyin sisi, yoğunlaşmada zorluk ve kelime hafızasında aksama olarak kaydedildi. En çok zorluk çekilen görevler ise akıl yürütme, planlama ve problem çözme alanlarında oldu. Virüsü atlatanların hastalığın ağırlığına göre nöropsikiyatrik ve bilişsel sorunlara sahip olabildiği zaten daha önceden ortaya konmuştu. Yeni çalışmayla birlikte Covid-19'u ağır atlatanların 7 puana kadar IQ düşüşü de yaşadığı ortaya kondu. Bu sayı daha önce felç geçirmiş kişilerde görülen sayıdan bile fazlaydı. Valve'un taşınabilir oyun konsolu ya da taşınabilir oyun bilgisayarı diyebileceğimiz Steam Deck'i performans testlerinde neredeyse tüm oyunları 30 FPS'te çalıştırmayı başardı. Twitter'da yaptığı bir açıklamada Valve çalışanı Steam Deck'in 30 FPS'in en alt limiti olduğunu söyledi. Valve geçtiğimiz hafta taşınabilir oyun bilgisayarı Steam Deck'i tanıtmıştı ve oyuncuları heyecanlandırmıştı. Valve'ın yeni açıklamasına göre Steam Deck neredeyse tüm oyunlarda 30 FPS sınırını geçebiliyor ve sorunsuz oynanıyor. Tabii ki günümüzde 30 FPS oldukça düşük gelebilir oyunculara. Bu nedenle bir Valve çalışanı Twitter'dan bir açıklama yaptı. Valve'da çalışan ve Steam Deck'in yazılımını geliştiren ekipte bulunan Pierre-Loup Griffais, bahsedilen 30 FPS sınırının hem kullanıcılar hem de performans testlerinde minimum oynanabilir limit olduğunu söyledi. Cihazın 30 FPS değerlerinin çok üstünde performans verdiğini ve oldukça performanslı olduğunu belirtti. Valve çalışanı Steam Deck'in kendi içerisinde bir FPS sınırlayıcısı olacağını ve kullanıcılar FPS sınırlayıcı kullanarak performans ve pil dengesini daha rahat kontrol edebileceğini söyledi. Cihaz depolama seçeneklerine göre 3 farklı fiyatta kullanıcılarla buluşacak. 64 GB'lık modeli 399 dolar, 256 GB'lık modeli 529 dolar ve 512 GB'lık modeli 649 dolardan satışa sunulacak. Nvidia'nın oyun hizmeti GeForce Now Türkiye'deki hizmetini artırmaya devam ediyor. GeForce Now daha hızlı ve daha akıcı bir hizmet sunmak için Ankara'dan sonra İstanbul'a da bulutta oyun hizmeti için yeni bir sunucu ekledi. Yeni sunucu sayesinde oyuncular bulunduğu yere bağlı olarak kendilerine en iyi hizmeti sunan sunuculara bağlanacak ve daha az gecikme süresi yaşayacak ve serverların dolması gibi durumlarda daha az yaşanacak. Megabayt Haftalık Gündem'de bu haftaki haberlerimiz bu kadar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, yorumlarda düşüncelerinizi bizle belirtmeyi unutmayın lütfen. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.